O yar gelin yası da yaban gül olur, yar yar gül olur, yar yar gül olur. Tınınının aşka düşen divane gezer tel olur, yar yar del olur, yar yar del olur. Ben ölürsem sevdiceğim sar olsun, sar olsun. Anne eve gitmem, nereye mi gidiyor oraya? Öte gidiyor ya.
Anama göre yenge diyorum. Ona var göster. Ne var? Ne var? Ha?
Nene.
Bayağı
Nene. De ben buradayım lan.
Sen toplanmayın daha gidiyor.
Hadi nene, ben yaza gelirim. Babam getirir beni.
Ya.
Ya.
Ya gideceğim Kenan'a.
Ben gitmeyeceğim Kenan. Ha, bu yağmurda ne gideceğim be?
Ana oldu dünyasını evde morukluğunda.
Mirası ben alacağım.
Aman abi al.
Sen kaptırmayacaksın miras. Saçını başında yolacaksın sonunda. En küçük ve tek erkek torun ben olarak miras da benim hakkım.
Ya babalar alan. Ya. Hadi sen nereye gidiyorsun?
Hadi çal nene. Hadi. Anne. İnsanın içinde gene evlatların içinde bir burkunluk var değil mi? Ama gitti de. Sen gene burkunluk oldu mu içinde?
Ya.
Hayatından kenara gidiyoruz diyor. Manyak mı bu garini be? Gitsin kenarında tutturmuşlar bir laf moruk moruk diye. Değil mi?